Allah. Kaç kilometre hızla esiyor acaba? Of anam. Kapıyı koparmış kapıyı. Kapıyı kırmış. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Abi o kadar sert bir rüzgar esiyor ki e, meteoroloji uyarmıştı. Sarı renkte sanırım. Sarı mı? İşte öyle bir renkte uyarı var. Çok rüzgar esecek diye. Şu anda sayarın kapılarını falan koparmış. E, akşam açtıydık biz burasını. Acayip şekilde rüzgar esiyor. Bir de benim bugün işlerim var. Seyit Gazi'ye e, şu benim faturaları falan vermeye gidecektim hemen bir iki saat. Babama burada bakacağım. Kuzuları ayıracağım. Ee, amcamlar gidecekmiş. Onlarla gideceğim. Geleceğim. Güzel bir video olur diyeceğim. Korkuyorum abi. Çok fazla rüzgar var. Rüzgar beni her zaman korkutmuştur. Acayip rüzgar var yani. Allah hayırlısını versin. Şu anda e, çadırı madırı, arkadaki çadırı gene yırtmış. Bakın kapıyı koparmış şuradan. Görüyorsunuz. Şuradan kapıyı koparmış. Yani çok fazla bir rüzgar var. Çadırın e, kapılarını kapatmamız lazım, camı çerçeveyi. Zaten böyle durumlarda yan taraftaki toprakları kuvvetlendirin diyor, uyarıyorlar. Bu arada güzel bir sürprizim daha var sizlere. Aslında sürpriz değil. E, bana e, getirilen şeyleri göstereceğim ben size. Bir tane kardeşim, WhatsApp'tan konuşuyoruz şu anda. Çok güzel süs tavuğu ırkı getirmiş abi, bakar mısın diye. Ne ne değildir onları da göstereceğim Allah izin verirse. Neyse şunları emişsinler, ayıralım. Hemen işlerimize bakalım. Seyit Gazi'ye de gidilecek. Ee, ondan sonra şeye de e, tavukları da göstereceğim ben size. Süs tavuğu, süs neydi isimleri? Hepsi WhatsApp'ta yazıyor. Dün hayvandaydık. Hayvandayken e, geldiler yanıma. Dediler sana tavuk getirdik. Abi tavukları bir görseniz muhteşem. E, bugüne nasipmiş. Onları da çekelim. Hadi başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Abi çok rüzgar var. Korkuyorum. Baba nasıl?
Sorun koyun tutuyorum ben.
Rüzgar nasıl rüzgar?
Çok rüzgar var ya, bu ne ya?
<laughs> Vallahi korkulacak derecede ya. Onu alalım. Ee, Enver abi kaynadır onu.
Bak şuradan kopmuş bak.
Hani bakayım.
Bir oradan delik var.
Yukarısı da yamulmuş.
Yukarısı kop.
Onu çıkaralım baba, iyice kopara. Hadi ayıralım biraz da.
Tamam. Hadi şey bulun. Ben poşet getireceğim. Ayrılmıyor bunlar.
Ben de yem getireyim bunlara.
Hadi. Hadi.
Ben dur yem kovalağını alıp geleyim. Sen çık. Arkadaşlar hala tam anlamıyla ollukları doldurmuyoruz. Bugün işte dördüncü güne falan girecek. Kuzular alışmaya başladı. Ee, aslında çok temiz yiyorlar. Yani hiç şu ana kadar geri almadık akıllı ahırlardan. Otomatik ahırlardan. Hiç de geri almadık. Hepsi de burada duruyor yani. Yiyip yiyip keyiflerine bakıyorlar. Bak.
Ha ne soktun mu? Baba sen olmaya ki.
Tamam. Tamam şimdi.
Şimdi yap bakalım.
Sen orada zapt edebilir misin?
Ederim ben, ederim. Çıktı mı? Çıktı gel. Göneratik gel. Evet arkadaşlar şöyle e, işleri hallettim, geldim, üstümü değiştirdim. Havada sakinlemiş, yani rüzgar kesilmiş ama yağmur yağdı. E, ben size ne gösterecektim? Tavukları gösterecektim. Tavuklar neredeler? Çıktılar mı çıkmadılar mı? Bir bakayım. Bana gelen tavukları gösterecektim ben size. Şöyle bakın, görüyorsunuz değil mi? Maşallah ne güzel tavuklar. Şimdi bunları bize Berkay kardeşimiz getirdi. Buradan ona kucak dolusu sevgiler. Ee, bana dedim ki ben bilmiyorum, bana yazar mısın dedi. O da WhatsApp'tan mesaj atmış arkadaşlar. Şu gri ile diğeri, şu beyaz olan kırmaymış. Ama şunlar ee, ne demiş abi? Bakıyorum hemen. Brahma. B, Light Brahma. Light Brahma diye okunur demiş. Yani şunların ikisi Light Brahma cinsi tavuklarmış. Bunlar da paçalı e, köy horozuyla kırma olan tavuklarmış. Ama şunlar mükemmel güzel tavuk. Yani benim çok hoşuma gitti. Kendisine, Berkay kardeşime bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, bana bunları getirdiği için. Bizim de zaten e, hep söylüyordum. E, bana da yazıyordunuz abi böyle cins tavuklar var besler misin diye. YouTube kanalımızdan bizi takip eden kardeşimiz de e, onlara istinaden getirmiş. Güzel ama şuna dedi horoz alırsan dedi, Light Brahma horozlarından alırsan dedi daha güzel olur dedi. Bakın çok yakışıklı durmuyorlar mı ya? Şu üstündeki dökümlere bakın, şu siyahlıklara bakın. İlginç durmuyorlar mı arkadaşlar? Bu arada bunların internetten işte biraz konuştuk. E, fiyatları beş yüz ile yedi yüz, iki bin lira arasına kadar değişen fiyatları var. Paçalarını falan görüyorsunuz. Yumurtasının tanesi yirmi liraymış. Yani bunlar yumurtluyor iki tanesi. Bir tanesi de yumurtaya başlayacakmış. Kardeşimiz öyle söyledi. Şimdi ben bunları dışarı salmıyorum. Direkt diye, diğer tavuklar da orada yayılıyorlar. Dövmesinler diye. E, kafesin içine kapattık. Yani ilginç. yirmi lira yumurtası acaba cinsten dolayı. Yani altın yumurtlamıyordur sonuçta değil mi? Cinsi üresin diye. Bunun yumurtası bunun gibi olur. <laughs> Güzel değil mi? Berkay kardeşim buradan sana sesleniyorum. Çok teşekkür ediyorum. Mükemmel. Mükemmel bir tavuk cinsi bunlar.
Vallahi ne diyeceğimi bilemedim. Ben seni her zaman beklerim buraya. İnşallah seninle de video çekeriz. Uygun bir zamanda. Ee, kardeşim bana bunu getirdi. Ben hayvandaydım. Ee, kameralarımız falan yanımızda yoktu. Hayvan biliyorsunuz şu anda durmuyor zaten. Kahır ediyor. Ee, gördük, eve bırakmışlar gitmişler. Babasına da kendisine de kucak dolusu sevgiler. Beni düşünerek buraya getirmiş. Hepimizi düşünerek. Yani takipçilerimiz bize o kadar çok soruyordu ki abi güzel tavuk, cins tavuk besle diye. İyi oldu bizim için. <laughs> Yo bir de bunlar ağırlar ha. Öyle hafiften değil yani. Allah Allah, şu tüylerin dökümüne bakın ya. Paçaları da var. Ulan ninem bana kızıyordu paçalarını topla diye. Ne biçim tavuksunuz siz lan? <laughs> Tabii ki işin şakası arkadaşlar. Vallahi ben çok sevdim. Gel. Bir de kaçmıyorlar da. Oğlum ne oldu lan, bunlar kaçmıyordu ya. Gel. Gel kızım gel. Gel oğlum gel. Sen hor... Dur. Tamam tamam, seveceğim seni, seveceğim. Lan oğlum kameraya vurma. Görüyor musun kendini? Bak bak bak. Hey. Go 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 go. <laughs> Paçaları var abi bildiğin. <laughs> Neyse. Evet bunlar besleyeceğiz artık ya. Bizim horozla da kırabiliriz. Light Brahma diye horozda alıp eşleştirebiliriz arkadaşlar. Tanesi yirmi liradan yumurta satarsam mesela şey <laughs> üreteyim de herkese vereyim arkadaşlar. İsteyen olursa veririz yumurtalarından. Kuluçka makinesinde çıkarmış bu arada kardeşim onun yumurtalarını. Alıştılar ama ya. Bayağı bir gün oldu bunlar buraya geleli. İki gün oluyorlar. Kut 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 kut. Şunlar çok güzel ama ya. Gerçekten hoşmuş abi. Bunları besleyenleri şu anda anlıyorum yani. Gerçekten güzel tavuklar. Ben diyordum, bana eniştem de söyledi. Oğlum böyle tavuk var yirmi, yirmi lira otuz lira yumurtası. Kendisi yedi yüz sekiz yüz bin lira diye. Ben diyordum ya yumurta yumurtadır, tavuk tavuktur. Ama işe görsellik girdiği zaman görüyorsunuz bence mükemmeller. Aynen güzel olmuş ya. Arkadaşlar rüzgar estiği sürece hayvanlar burada kaldılar. Sabahtan beri dedim ya kapılar falan koptu, acayip rüzgar. Ee, şu anda kesildi. Yerini yağışa bırakacak inşallah. Baba aç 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 hemen suya götürelim hayvanı, bir daha doyuralım. Bugün meraya gitmeyeceğiz. Gidersek de yakın çevrelerde hemen şuralarda çeviri vereceğiz.
Yok yok gitmeyin.
Çünkü havanın e, hemen bakın şuradan yavaş geliyor, yavaş yavaş. Fazla bugün e, suyunu içsinler, yine yemlerini yesinler, anladınız mı? Yem su yapalım. E, bugün yarın öbür gün yağış gösteriyor. Bu da bizim için bereket. Rabbime şükürler olsun. Kalmayın, koyun falan kuzladım, bir bakayım bakalım baba. Toraman! Toraman!
Durman orada kaldı.
Gel bak burada burada çıktı.
Evet.
O çok yeni almışsın oraya koymuş.
Tel derken?
Ya işte sıkma teli.
Evet. Arkadaşlar koyunlar, ha, kuzu da geçti. Koyunlar şuradaki tarlada biraz yayılsınlar. İyi yeşil ot var. Ee, bu ekili değil. Anız. Şeyi gösterecektim. Bakın komşunun ineklerinin şeyini ne yapmışlar? Rüzgar nasıl yapmış görüyorsunuz değil mi? Buradaki bütün kiremitleri kaldırmış yani. Şu taraftaki kiremitlerin hepsini açtı, attı. Abi çok rüzgar esti ya gerçekten. Ee, o bizim balya çadırı tamamıyla yırtılmış. Bak onu da daha yeni görüyorum. Vay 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 vay. Rüzgara dayanmamış. İşte şu fi balyelerinde sıkıntı yoktu abi. Bu sene onunla çok sıkıntı yaşadım ben ya. Orası çok rüzgar oluyor demek. Baba iyi ot varmış burada ha. La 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 la. Ay kız Toraman. Bak bak nasıl kaçınıyorlar. Evet. Hadi ya gidelim. Çadıra kapayalım önce, ondan sonra diğer tarafa salalım. Allah Allah. Allah Allah. Abi ya bu sene burası niye böyle oldu ya? Yani ben bunun üstüne araba çadırını mı örtsek, ne yapsak? Bu ıslanırsa bizim halimiz harap. Yani nereden baksanız iki yüz elli tane balya var altında. Şu anda yağmur da yağıyor. E, iki yüz elli balya az değil. Ah. Ya bakın diğer balya çadırında bir tane sıkıntı yok arkadaşlar. Bu arada yağmur da geldi. Bir bakalım bakalım eve. <laughs> Nereye kadar istemiş. Oy oy, bir bakalım bakalım eve. Eğer ki varsa bir çadır hemen üstünü örtelim. Yoksa ıslanıyorlar. Yemi tam zamanında verdik ha. Neyse yağmur yağıyor, onlar da yemlerini yesinler. Bakın bunda hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Fi balyeleri gram ıslanmadı. Ama onu bu sene yapamadık ya. Yırtılıyor. Uçuyor, kaçıyor. Evet arkadaşlar, kış gelmeden ee, bir ton daha kömür getirttirdik. Şöyle göstereyim. Ee, <laughs> bunları buraya koyduk bu sefere. Burada dursunlar. Neyse çadır yırtılmış baba. Biz şu çadıra bir bakalım.
Bunu mu yereceğiz?
Vallahi onu bir bakalım ya. O baba ıslanırsa bizim halimiz ee, ziyan olur.
Öteki nasıl acaba? Bir tane daha var da bu yeni yalnız.
Yeniyi koyalım ya. Onu...
Traktör çadır ya. Olmazsa alırız bir tane traktöre.
Bir bakalım bakalım buna.
Evet. Bir açalım burada. Ondan sonra götürelim, üstünü örtürüverelim.
Evet. Bence bunu örtersek orası akmaz gibi geliyor bana.
Arkadaşlar abimiz gitti. Hemen şu araba çadırını aldık. Şu açılan yeri örtelim. Dediğim gibi bunların ıslanmaması lazım. Ee, şöyle kameramı uzatayım. Ayaklığımı açayım. Siz bizi izleyin, biz de çekelim. Arkadaşlar karşı tarafı görüyor musunuz? Kar yağışına çeviriyor. Bakın burayı da tek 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 kar atıştırıyor. Tam kara kış ha. İşte bu tam kara kış. Çamur, batak, yağmur, kar hemen eriyor, kalkıyor, tekrar yağmur yağıyor. Ama gene bayağı iş yaptık ya. Oo, abo, abo, abo. Onca esti, çok yağmur yağacak. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Oh, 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 oh. Maşallah, maşallah, maşallah. Kar yağışına bak. Evet, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> İşte burası böyle. Hemen e, mübarek hafiften hafiften yağdı. Yer yer bembeyaz oldu. E, belki gece de kara çevirebilir. Sabah bir metre karla uyanmak isteriz yani. Niye olmasın değil mi? Bakın karşı dağlar e, daha da beyaz olmuşlar. Bu arada koyuna yem vereceğiz hemen. <laughs> Çok soğuk. E, koyuna son yemini verelim. Karınlarını doyuralım. Kuzularını buluşturalım. Eve gireceğiz. Ee, eğer çiğ köfte malzemesi varsa arkadaşlar e, çiğ köfte yapacağım. Uzun zamandan beri yapmıyorduk. Elimizle, kendi elimizle yapıyoruz. Ee, yoksa çay kahve yaparız. Bir şeyler yaparız ama e, bakalım Semiha ayarlayacak. Varsa yapacağız. Şimdi kuzulara bakalım. Erkenden işimizi bitirelim. E, işimizi bitirince de e, artık evde keyif sürmesi karıyor, kalıyor. Kışın güzel yanı da o.
Normal yanı da bu. <laughs> Çamur. Fıtır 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 fıtır. Arkadaşlar önceden dışarıda veriyorduk yemi biliyorsunuz. Ee, bizi ilk günden beri takip edenler e, hatırlıyorlardır. Çamur oluyordu üstüne, koyunun üstüne yağmur yağıyordu özellikle. Ee, biz de kuzu emzirirken poşetten etekler giyiyorduk dizlerimiz ıslanmasın diye. Ama şimdi e, çadırda <laughs> yağmur görmediği için koyunlar kuru, tıngır tıngır. Hem kuzularını daha rahat alıyorlar, kokmuyorlar. Hem de yerlerini ıslamıyorlar. Hem de kuru yerde yem yiyorlar. Çok şükür. <laughs> Ay kız ne yaptın gene ken? Ya bu nasıl bir köpek ya? Kim bilir gene hangi kuzuyla oynadı, kendini kara kara çıkarttı. Cu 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 cu. Bak bir daha gelemeyiz. Su için hadi, su için. Kar bir metre olacak yarın sabah. Kes. Altını çıkarmadım. Var mı? Hadi ki aç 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 aç. Arkadaşlar kara bakın, kara. Bu gerizekalılar dışarıda bekliyorlar. Islandı yarısı. İyi, oradan da dengeli çıktılar. Abi. Nasıl yağıyor görüyorsunuz değil mi? Oo maşallah maşallah maşallah. Baba süper yaptık. Nasıl yağıyor be? Vuh anasına. Vay mübarek.
İşte kış bu Orhun.
He?
Kış bu bu.
<laughs> Vallahi el gibi atıyor arkadaşlar. Neyse bunları yesinler. Bak bunlar hep ıslandı. Ben şimdi buradan ee, şey yapacağım. Anam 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 vay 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 vay. Huhu. Abi mükemmel değil mi ya? Şöyle bir bakın. Süper. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, kuzuların şimdi anneleri yesiye kadar holluklarını kapatalım. Bunlar da buradalar. Oğlum dışarıda kar, kış, kıyamet sizin derdinizde değil ha. Dışarıda ne oluyor haberiniz var mı? Fırtınalar kopuyor, fırtınalar. Vay vay kızım benim, vay kızım benim. Bu arada buranın kapısı da koptu arkadaşlar. Rüzgar kopartmış. Bunu kaynattırmamız lazım. Bugün olmaz da artık yarın yaparız, öbür gün yaparız. Bir şekilde ee, bunu bakın şunu şunu alalım da kaybolmasın. Şuna kaynatacağız. Kapıyı da oraya koyduk.
Bu kapıyı da buraya devirmişler. Neyse ayarlayacağız şimdi arkadaşlar. Bu işler böyle olur. Böyle ummadığınız zaman çadır yırtılır. <laughs> Ummadığınız zaman kapı kopar. Buluşun bakalım. Arkadaşlar hayvanı ikiye böldük gene. Kapıcıya şöyle kapıcıyı dayadık kapıya. Bunu kesinlikle kaynattırmamız lazım abi. Yoksa olmaz. Varilla marilla. Eski usul sisteme döndük. Ne güzel kapımız vardı. Rüzgar akşam çok estiği için koparmış. Ama şimdilik idare eder yani. Varilla dayadık. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir buluşsunlar. Evet arkadaşlar, kuzular bakın e, yemliklere alışmaya başladılar. Yine sapları, samanları şöyle görüyorsunuz, yiyorlar. Eve gidelim, çiğ köfteyi hazırlıyorlarmış. Bir bakalım bakalım. Ee, şey çiğ köftenin malzemelerini hazırlamışlar varmış. Varalım çiğ köftemizi yapalım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, dışarıda hafiften kar yağarken biz de içeri geldik. Tabii hemen e, yemeğimizi yedik. Bir on on beş yirmi dakika dinlendik. Hafiften çayımızı içtik. Şu anda çiğ köfte yapma işine geçtik arkadaşlar. Biliyorsunuz kışın e, geceler uzun. Geceler uzun haliyle ya e, sobada arkadaşlar patates közlüyorsunuz, ya mısır patlatıyorsunuz, ya işte çay içiyorsunuz. E, bunlardan haricinde yaptığımız bir iş daha var. O da çiğ köfte yapmak arkadaşlar. Şimdi size e, nasip olursa çiğ köfte yapacağız. Pek çiğ köfte sayılır mı? E, bilemeyeceğim. Bu bizim tarifimize göre. E, orijinali nasıldır ne değildir bilmiyorum ama çiğ köftenin aynısı oluyor arkadaşlar. Şimdi başlayalım. E, öncelikle e, Semiha neyi koyacağız? <laughs>
Soğan, sarımsak bir de tuz.
Evet, soğanımız. Arkadaşlar soğanı rendeledik değil mi Semiha?
Evet.
Soğan, sarımsak.
Bak şurada kaşık var.
Nasıl olsa elimle yoğuracağım. Sarımsak ve tuzun hepsini mi?
Evet.
Bunların bir ölçüsü var mı?
İki, yem iki tatlı kaşığı tuz.
Şimdi bunu mu yoğuracağım ben?
Hı hı.
Ee, tepsinin içinde kayboldu.
Tam yoğurma.
Soğanla, soğanla sarımsağı yeteri kadar karıştırdıktan sonra şimdi de sıra salçamızda arkadaşlar. Salça. Bu da kendi yapımımız. Evet. Bu da kendi yaptığımız, aslında salça sayılmaz, o da sos diyebiliriz. Şimdi bunları da karıştırıyoruz. İyice bir soğanla domatesi hepsini harmanlayacağız. Şimdi domatesimizi, soğanımızı, sarımsağımızı, tuzumuzu karıştırdık. Baharat kısmına geldik. Şöyle Hepsinden atıyoruz arkadaşlar. Bu acı biberimiz. Bu isot mu?
Hı hı, o isot.
Bu isot.
Sumak.
Sumak. Bak buraya çocuk. <laughs> Şey geldi aklıma.
<laughs> Karabiberi.
Neydi o? Çiğ köfteci Ali Usta mıydı? Bak buraya, yeter mi çocuk?
Kimyon. Tamam, bu kadar.
Bu kadar mı çocuk?
Hı hı.
O zaman karıştırıyoruz bunu da, değil mi?
Hı hı.
Bunu da karıştırıyoruz. Evet, şimdi de sıra bulgurumuzda arkadaşlar. Aslında çiğ köftenin ana malzemesi diyebiliriz. Bulgur. Yani şu anda çiğ köfte yapıyoruz da diyemeyiz. Çünkü bizim böyle yapıyoruz. Hepsini atıyoruz değil mi Semiha?
Hı hı.
Bak buraya. Yeter mi? Yeter mi?
Koydun mu hepsini?
Şu anda hepsi bitti.
Tamam. Karıştır.
Bunların hepsi oranlı orantılı değil mi?
Hı hı.
Yani bu kadar, burada ne kadar bulgur var?
Burada üç buçuk su bardağı bulgur var.
Şimdi bunu güzelce ne bununla karıştıracağız ha?
Evet.
Yedireceğiz buna. E, o zaman hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda e, limonla nar ekşisi de koyduk. Şimdi de yağımızı koyuyoruz. E, bunu da çiğ köftemize ekledikten sonra yoğurmaya devam edeceğiz. Şöyle yapıyorlar ya. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yoğurmaya devam ediyoruz. Bütün malzemelerini tamamladık. Aslında bizim sorunumuz ne biliyor musunuz? E, tepsinin biraz küçük olması. E, bu bir yedi sekiz kişilik bile değil aslında da. <laughs> Bu kaç kişilik oluyor Semiha?
Bilmem, bakmadım ki, öyle ölçüsüne göre yaptım.
Yani bir porsiyon desek buna ya da iki porsiyon desek, üç porsiyon desek ya da bir sekiz kişilik mi desek. Yani bizim aile için tam aslında da tepsimiz ufak arkadaşlar. Tepsimiz ufak olduğumuz, olduğu için biraz sağına soluna dökülüyor. Yoğurmakta birazcık zorluk çekiyoruz. E, aslında ekmek kamı, ham, karma makinesine atsak olmaz mıydı Semiha?
Abi dönmez ki.
Mikserle karılmaz mı bu? En zor işini bana yaptırıyorsunuz ha. Hadi gel abi video çekelim, çiğ köfte yapalım. Tabii arkadaşlar seviyorum ben bu işi. Şimdi olduğu zaman ailecek hep beraber yiyeceğiz. Ama işte sıkıntı tepsimiz küçük. Bir büyüğünü alalım Semiha bunu, tamam.
Tamam.
<laughs> Yine dışarı attırdım ya. Her yeri bulgur oldu ha. Annem bizim kafamızı kıracak. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bayağı yorulduk ama sonuca ulaştık. Yani çiğ köftemiz oldu. Biraz daha karılsa olur. Ee, ama şu anda kıvamında dedi Semiha. Hemen şöyle dadalım, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Semiha'cığım oradan gönder şeyi. Kameraya da bak.
Bakıyorum.
Çekiyor mu kamera?
Evet.
Tamam. Buradan limonu da gönderelim. Şöyle. Yani bu akşam eğlencesi ya da akşamleyin ee, dediğim gibi kahve yok. Gidilecek hiçbir yer yok. Evdeyiz. Bunu yaptık arkadaşlar. Her akşam olmasa da haftada iki haftada bir yapıyoruz mu Semiha? Neyse bismillah.
Yapıyoruz.
Şöyle bir deneyelim. Damladı mı?
Yo. Bilmem. Afiyet olsun.
Hmm.
<laughs>
Bence on numara olmuş. Biraz ortalığı dağıttık ama sıkıntı yok. Şimdi birazdan bütün eve çiğ köfte servisine geçeceğim. Semiha şuna dök bakalım.
Kapağı açık durdu.
Ben önceden usta bir dadarmış biliyor musunuz? Yeter. Haydi bakalım. Bence on numara. Ne? Satın almanın tadını veriyor mu? Hemen hemen. Yeşillikle on numara gidiyor arkadaşlar. Neyse. Dediğim gibi bir videonun daha sonuna geldik. Ee, aslında rüzgarla başladı. Yağmurla devam etti. En sonunda karla. Şu anda hafiften de kar yağıyor. Bir gün bizdeydi. Akşamüstü çiğ köfteli yap- yapalım dedik. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu arada tavuklar da on numara. E, tavuklara inşallah e, onların cinsinden bir de erkek horoz alabilirsem e, neden üremesinler değil mi? Zaten yumurtaları da yirmi liraymış. Semiha duydun mu sen onu?
Duydum.
<laughs> yirmi liraymış. E, güzel tavuklar, hoş tavuklar, görsel tavuklar. Bir kez daha arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Biz şimdi ailecek çiğ köftelere götürelim. Bize de afiyet olsun. Hadi bakalım. Allah'a emanet.